Ah.
Evet arkadaşlar.
Oğlum çok iyi ya.
Evet. Aa, harika harika. Evet. Şu an kanka ben kaydı başlattım ya, biliyor musun?
Birazcık daha yapsana. Hadi suistimal edelim. Tamam yeter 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 yeter.
Yeter. Yeter. Çok yapmayalım.
Şimdi atacak bizi sunucudan arkadaş.
<chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar, videoya kendim devam ediyorum. Oo beyler, ben sizi satıyorum, haberiniz olsun. <laughs> Bu masa çok iyiymiş. <laughs> Bu masa çok iyiymiş.
Oo!
<laughs> Bu masa çok iyiymiş. Ha gel oturun oturun lan şuraya.
Ben bu masaya çıkarım.
Şuraya oturun.
Yani bu ne oğlum?
Ben bu masaya çıkarım aga.
Otur otur.
Hamsisi 011. Hamsisi 011.
Gelmeyin. Dur dur. Gelmeyin. Gelmeyin.
Ne yapacağız?
Don't cook. Kanka biz bir zincir restoran çalışanıyız.
Ya
Geldi ya.
Ya gel.
sıkıntı gelişimi yaptım yani.
What's up diyor.
Danger.
What's up nigga? Are nigga. Ben yemek istemiyorum şeyden. Roblox'tan olmaz. Roblox'tan olmaz. Bu ne lan?
Oğlum ben niye çimene bakıyorum ya?
Employee of the Month Rico Miller.
Sıçıyorum. Ben sıçıyorum aga.
Bakayım. Bizim enayi alsın kanka food order'ı da biz takılak.
Oh.
Ara beni ezecek mi? Ara beni ezecek mi? Ara beni ezecek mi? Ara beni ezecek mi? Ara Uğur bir kere de gül ya. Ellerimi dolu. Guys diyor. Guys mu?
Please.
Sketchy guy.
Teşekkür ederim.
Abo.
Oha, çevirdim adamı.
Teki fareyi göt. Aa burada. Oh. Bak.
Oh.
Hop kardeşim hop. İster misin? Yer misin kardeşim? Yer miyim?
Yiyemem. Yer mi Anadolu çocuğu?
Ben bunu ben yiyeceğim. Kenarda köşede kemireceğim. Yok alamazsın kardeşim.
Ben çöpü götürüyorum.
Git götür lan köle. Burada çöp. Çöp burada.
Biliyorum.
Bilmiyorum.
Biliyorum.
Ah!
Ne gördüm ben? Ben ne gördüm?
<laughs>
Siyahi bir beyefendi karşımda duruyordu. Çıplak hem de.
Ben buraları sansürlemek zorundayım. Güzel, kendime iş çıkarıyorum şu an.
Neredesin lan sen?
Neredeyim kanka? Ne istiyorsun kardeşim? Food 2 istiyor kanka. Sen bilmezsin. Hey kalk mı? Yeri biri pislemiş ya. Abi yere sıçma demedim mi kardeşim ben sana ya?
Bilmiyorum. Kardeşim ben kendi kabinime sıçıyorum.
Yok kardeşim, sen yere sıçmışsın şu an.
Bak gel bir yanıma.
Bu terbiyesiz link yani.
Gel bir yanıma.
Neredesin? Neredesin kardeşim?
Bulacaksın. Bulacaksın beni.
Ha bulacağım. Dur bir saniye bulacağım. Abi neredesin abi? Abi şu musun? Oo adam arabama bak diyor. Gidelim mi lan? Pişt, gel.
Ben gittim aga. Ananı avradı.
Allah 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 Allah. Ben ormana doğru açılıyorum kardeşim bu arada. Kimse bana laf edemez.
Kardeşim ben de sola gidiyorum o zaman.
Ha, korkuyorum. Çok açıldım. Beni var ya.
Ben tünele gidiyorum.
Kanka beni var ya burada s**seler kimsenin haberi olmaz, ben diyeyim sana.
Anladım.
Aa, duvara çarptım, bu oyun kötü.
Hazır.
No kill daha Freezer'daki spider'ların kafasına S. No, bura arkadan, bura arkadan, bura arkadan, bura arkadan. Number 2 diyor. Ananı götü.
Ananı
Na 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 na.
Seni istiyor ha. Seni istiyor.
Vereyim mi kendime?
Sen verirsen video çıkmaz daha.
Verdim kanka. Sokuşmalıyız. Aha. Lan burayı açtım. Hadi bak. En basic şifre 1 2 3 4. Dur. Oh! Burak.
Ben anlamadım.
Burak görüşürüz kardeşim. Gel buraya.
Ananı sikerim seni.
Iskaladım.
Kalarsın tabii amına koyduğum çocuk.
Kanka 4 tane mermisi var. Tamam, daha fazla harcamayacağım. Şimdi ne yapalım? Aa, he's jumping diyor.
Geliyor kanka.
Nereye gideceğiz? Bence Freezer'a saklanmayalım.
Freezer'a gel.
Gel gel gel, çatıya saklanalım. Bırak. Bırak gel çatıya saklanak.
Gel gel.
Koş. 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 Koş.
Hüseyin çatıdan geliyor.
Kanka çok altıma sıçarım işte o zaman. Bırak bak 3 tane mermim var. Evrenin en kötü eğimine sahibim. Eğer vuramazsak sıçtık.
Sen niye aldın ki o silahı?
Aa şurada. Bir tane sıktım. Aa öldü mü?
Aha yattı aşağı.
Dur. Ah! İşte bu. Adam geldi diyor ama güçlü ve cesur bir employee, yani çalışan tarafından Sad Burger kurtarıldı diyor. Beyler beyler ben iyiyim. Beyler ben iyiyim. Beni merak etmeyin. Aa dur bakayım, multiplayer nerede?
Evet. Lan ben öldüm.
Nereden anladın?
Lan burada canavar var.
Aa! Aa! Oğlum sen kimsin?